Merhaba arkadaşlar. Bugün Extraction Time diye bir map geldi. ATICI taktiği. Bu map bayağı iyi. Demin Surge'ü 500 Anesam'da Surge'ü 500 kupa yapmaya çalışırken bayağı atıcılar bana sıkıntı yaşattı. İlk Mike'la, sonra belki Barley'le girerim. İlk maçımıza başlayalım. Tut tut. O bir de ortada başlarsanız oyuna bitiyorsunuz. Ortada başlayan zaten ilk bitenlerden birisi oluyor. Ben niye ortaya atladıysam? -1'le başladık işte. Hadi sıradaki maç. Ay sen bana işkence bir yapmak istiyorum lan. Ya oyun ya. <laughs> Oyun işkencesi. Yüzde yüz oyun işkence yapıyor bana. Ha, sonunda güzel düzgün bir yerde canlandım. Ya. Ya. Ben niye bu adama saldırmadım da hep diğer adamlara saldırdım. Sıradaki maç. Oh. Ama düzgün. Ult. Şu şey sıkıntı biraz benim için. Şu anlık. Onun dışında. Seri de şu iki karakter de ortaya uçtu. Ve şu an sıkıntıyı ben yaşıyorum. Vay! Kaç.
Tamam, yine de iyidir. Birincilik de iyidir. Bak böyle bir map. Demin ilk iki veya üç maçta böyle sıkıntılar var yaşadım. Ha, oley be. Hep burada canlanmak istiyordum. 2 yılda bir kere oldu bu şey. Ama burada spamlanmak daha da sıkıntı. Böyle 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 taktik. Böyle en son orada canlanınca zaten oraya gitmeniz gerekecek. Bak Mike birinci oldu. Ben de üçüncü. Şu bari bomba yatsaydım da öyle olsun. Şimdi bitti herkes.
Bu kadar böyle bir map. Bir de başka bir karakterle girelim. Yok, Colt 590 sıkıntı çıkar. Ama bir de şey de deneyeyim ben. Barley ile. Barley ile de güzel olur. Tik de deneyebildim ama bu hesabımda tik yok. Tik ana hesabımda da deneyemem. 500. 500 kupalı tik de zaten oynayamadığımı, her tik en sevmediğim karakter olduğunu bilin. Böylesine ya ana hesabla geçip tik falan oynam. Tik'in nasıl, tik, Sprout nasıl bir şey o. Harika ulti. Alamadık. Adamın çünkü 4 yükü var. Hadi bitmeden de son bir görev yapalım da öyle bitirelim videoyu. Yok, görüşürüz. Bay bay.